Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Son konularla ilgili istekleriniz olmuştu. Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Ana sayfada son konuların kendisini güncellemesini istiyordunuz. Şimdi onunla ilgili bir şey anlatacağım. Örneğin burada gördüğünüz bir konu var. Tekne genel bakım bilgileri diye. Şimdi burada en son yazan Önder Altan gözüküyor, görüyorsunuz. Ben bu konuya bir cevap yazacağım. En sonuna gidiyorum. Evet, sevgili Ramazan arkadaşıma vermiş olduğun bilgiler için teşekkürler Ramazan diye belirtiyorum. Bunu gönderiyorum. Gönder butonuna bastım. Şu an diğer bir ekrandayım. Burada gördüğünüz gibi en son Önder Altan yazısı gözüküyor. Şimdi bakın. Hareketlendi ve buraya benim yazmış olduğum şey geldi. Ana sayfadayım ve sayfayı yenileme yapmadım. Kendi kendine geldi. Sanırım istenen şey buydu ve şu an için aktif, hazır. Ayrıyetten yine şurada bir bölüm var. Burada da yine kendi kendini yenileyebilen son 20 konunun olduğu ufak bir çerçeve içine almış bulunan bir pop-up pencere var. Bunu hazırladık. Şu an itibariyle gayet kullanışlı ve güzel oldu. İstekleriniz tamamlanmıştır. Lütfen benim isteğimi de unutmasın sevgili dostlarımız. Hepinize hoşçakalın.